Arkadaşların hepsi otobüs şoförleri. Bunlar hep Berlin'den Dresden'e gezmeye gelmişler.
Bu hocamız.
Adnan koçlarımızla.
Hocamız.
Bu da hocaları, otobüsün şoförü. Otobüslerini de göstereyim. Bu otobüsle gelmişler. Adnan beni aradı. Dresden'e geliyoruz diye. Berlin'den buraya geldiler. Ben de bunları karşılamaya çıktım yola. Otobana geldim. Adnan Bey'le görüştük. Canlı canlı Fiday'da dinliyoruz.
Koçum. Aynen.
Bir gün video yapacağız zaten. Geleceğim ben bir klip, beraber bir klip yapacağız Adnan.
<laughs> Tamam yapalım. Canlı canlı.
Bizim otobüsçüler arabaya bakıyorlar. Kopuk uçutmuyor. İçinde de Adnan zaten Fiday'da. Senin sesli hangisiydi? Nar ağacı değil mi? Nar ağacı.
Vay Ali ustam be ya.
Nar ağacı sesliydi. Ha bu sessiz olan herhalde. Ah Adnan'ım ya. Niye otobüs sürüyorsun sen ya? Scania'dan inilir mi ya?
Ne yapayım ya?
Vallahi akşama da canın sıkılır otobüsün içinde.
Dedim otobüs biraz belki değişiklik olur.
Eine Sekunde halten bitte.
Das ist an schon, ja, ne?
Ja, schon an. Läuft schon. Adnan abimiz geldi. Kardeşimiz diyeyim. Benden küçük olur. <laughs> Zaten büyük.
Ya. <laughs>
Boyu benden büyük de yaşı benden küçük.
Ali ustam benim be.
Berlin'den gelmiş Dresden'e sağ olsun.
Üç, üç senedir diyoruz buluşalım buluşalım diye bir tek buluşamadık. Bugüne nasip oldu.
Ya.
Allah razı olsun geldi karşıladı bizi otobandan.
Ama biraz da döşün çıkmış ha vallahi.
Döş çıktı ne yapayım?
Sen otobüse binersen daha çok soweit.
Yemek yiyorum hep burada. Es ist bald soweit.
Scania'dayken döşüyordu. Ja, die keine Bauch gehabt. L K W-Fahrer.
Ey, er schläft hier, war dein Kollege schläft.
Oh, okay.
Ah, das lass schlafen, das genug. Elf Stunden Ruhe hat immer. Kein Problem. Auge gerissen alles. Arkadaşlar benim YouTube buradan büyüdü biliyorsunuz. Adnan'ın sayesinde başladım ben. Şu Fidaydayla falan Alışırım şarkısıyla ben videolara başladım. Nevzat'a bayağı bir Adnan kardeşim iki biliyorsunuz. En sonunda görüştük. Kısmet Dresden'deymiş. Ben Berlin'e gidecektim, olmadı. Bir ara Berlin'e de gideriz. Bu arkadaşlar da alle Busfahrer.
İnşallah.
Die kommen Berlin nach Dresden. Haben der Scheiße Wetter erwischt, oder?
Das sieht so schön aus hier.
<laughs>
Das sieht so schön aus. Wo wir über die Brücke gefahren sind.
Jawohl, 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 jawohl.
Die Berge, das sah richtig schön aus. Wie wir im Allgäu.
Oh, das ist wirklich verrückt. Diese gestern und heute furchtbar Dresden.
Ah, du wohnst hier, ja?
Ich wohne in Dresden. einundzwanzig Jahre bin ich hier. einundzwanzig. Wenn jemand will, kann eine Runde machen, ein paar Runde. Hier Runde, bitteschön. Schlüssel drinne.
Abi.
Kann alle fahren, kein Problem.
Der Fahrlehrer schon ganz juckig.
Der ist Automat, der macht.
Ali Usta, Ali, beni çek, ben şu.
Rainer äh, redet seit Stunden deswegen. Seit Stunden freut er sich auf das Auto. Seit Stunden.
Ya.
<laughs>
Adnan'ım bir gitsin bakayım. Müzik hoşuna gitmezse kapat. <laughs> Kendi şarkı.
Müzik hoşuna gitmezse kapat.
Kapattım ya.
<laughs> Yok kapanır mı ya?
Arabanın motorun sesini, arabanın motorun sesini duyalım.
Ke, ke, kendin ya. Sesi çıkmaz ki bunun. V sekiz gibi değil bu.
Vay.
Ya vay. Oy.
Arabaya bakar mısınız?
<laughs> Ya otobüse daha güzel yakışıyor ya.
Değil mi?
Ha. Scania daha iyiydi de gerçi neyse bu.
D'ye nasıl alıyoruz bunu Ali Usta?
Şey o bendeki yan tarafta ha onunla beraber. Öyle ileri öbür taraf ileriden geri.
Oo.
Bu kadar.
El freni var mı?
Yok yok hiçbir şey yok.
İyi bir gezim gelin.
Çek bakayım şöyle bir.
Weißt du, ganz leicht sachte aufs Gaspedal gradieren. Ganz sachte.
Ich hatte V acht gehabt, siebenhundertfünfundvierziger, der hatte richtig Buller gehabt.
<laughs>
Also so richtig so.
Ja.
Und hier V zwölf, kein Ton.
Ja.
Aber leise ist schöner, bei so einem Auto, so ein Auto muss leise sein, finde ich.
Der ist zu leise. Ja,
Ja?
So ein Auto muss leise sein.
deswegen, ich wollte schon Auspuff, der hat gesagt, nee, das ist so, dieses Auto.
Okay, okay, okay.
Alles Doppelscheibe, alles Alcantara so, nicht.
Ja, ja, ja.
Da muss Beamter oder Geschäftsmann sitzt drinnen in den Telefon in Ruhe.
Ferrari muss laut sein, aber sowas muss leise sein.
Genau.
Ja, ja.
Adnan Koçlar orijinal. <laughs>
Ja, wir freut sich.
Kopuk uçurtmayın.
Das ist ja richtig flach, flach,
Noch jemand?
Nee, auf jeden Fall nicht.
Nein, nee, nee, lass mal.
Kann probieren, kein Problem.
Ich fahre generell gegen Wände. Generell.
Sonst findet niemand wieder sowas. Nicht, nicht mal Niederlassung gibt's Berlin sowas.
<laughs>
Ich glaube auch, ja.
Los, komm, du wolltest doch schon immer mal. Komm jetzt.
Je, jetzt bauen nicht mehr.
Komm, gib dir einen Ruck, komm.
Da gibt's nicht mehr.
Bauen die nicht mehr?
Jetzt siebenhundertfünfzig Schluss. Und, äh, und Diesel sogar fünfhundert P
Wahnsinn ya.
Ah, okay.
S oder so.
Wahnsinn.
Pss, Wahnsinn.
Ja.
Acayip araba ya.
Ya öyle.
Herkese tavsiye ederim.
<laughs> Etme kimse, ehliyetler gider. Çok kötü. Çok, çok tehlikeli Adnan'ım vallahi.
Herkese tavsiye ederim. Uçaktan berbat.
iki yüz altmışla lastik patlattık biliyorsun.
Biliyorum biliyorum seyrettik.
Ya.
Allah korumuş hem de lastikler de şey ama.
Allah korudu ya. Bu, bu da öyle. Bu da flat, e, rand flat.
Değil mi?
Hı. Öbür eskiler de rand flattı. Bulgar'da çukura düştük de ondan olmuştu. Değilse patlamazdı yani.
Ee,
Kışlık lastik aslında iki yüz yirmi ne veriyor herhalde. Biz iki yüz altmış bastık.
hocam acayip araba ya.
Patlasın ama ya. Boş.
Valla bomba gibi ha.
Smile'im de iyi orada. Perdeyi bir indiriyorum bir gülüyor bir basıyorum gidiyor.
He he.
Size otobüse yaptığın gibi.
<laughs> Ya.
Zık uçuyor.
Das sind, das sind zwei fünfundsiebziger
<laughs>